Ben yine şöyle alayım hepinizi de.
Geç.
Dur ben giriş yapalım ondan sonra.
Sen tekrar tekrar hadi.
Ya çok güzel geldi ya.
Vallahi bilmiyorum ne olduğunu.
Çok güzel vurdu. Şurada bıraktı.
Amcam çupra istemedi ama e, sanki çupraydı.
Çupraydı sanki. <laughs> Kaçtı.
Gitti.
Çupra kesin çupradır. Kaçtı ya. Evet. Bugün bir Kasım Cumartesi. Ayhan amcayı aldık. Neriman ablayı aldık yanımıza. Geldik balık tutmaya. Yanımızda komşularımız da var. Şöyle bir dolaşalım bakalım.
Ne bileyim ben öyle bak hopluyor hopluyor gidiyor.
Evet, var mı balık?
Var canım.
Kaç tane? Bize kadar mı?
Bize kadar yeter.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz size de.
Bak şurada bir şeyler var arkasında. Sizden mi geliyor? İki, birini mi çekiyorsunuz?
Yo yo çekmiyoruz, orada şey var.
Ha, başka olta mı var?
Ee, aha olta var orada.
Kıbrıs oltası var sanki.
Kefal ortası.
Aha.
Kefal kefal.
Rahmetlik Mehmet abi yaptı onu bana.
Öyle mi?
Ha, o şeyin arasında.
Sizin mi o da?
Hı hı.
Tamam. Onun arkasında balıklar vardı ondan.
Onu, onu ekmeği yiyorlar, büyük gelirse alacak. Yoksa alacak.
Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Çekelim. Burada Osmaniye'den de tanıdıklarımız var. Bizleri takip ediyorlarmış. Onları da alalım. Mesut Bey ile eşi de burada. Merhaba Mesut Bey, rast gelsin.
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzaktan sizi takip ediyordum ama burada buluşmak da nasip oldu.
<laughs> Öyle nasipmiş, iyi oldu bak tanıştık.
Allah inşallah oltası suda olan herkese rastgele diyelim.
Rast gelsin.
Allah kolaylık versin. Babaya da selamlar.
Abla merhaba.
Maşallah var. <laughs> Oturdu.
<laughs> Evet evet oturttuk onu da.
Evet.
Hadi bakalım rast gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gelsin balıklar da çekelim daha.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım, hava da çok güzel bugün. Deniz dümdüz. Attık oltaları, bekliyoruz bakalım nasibimizi. Herkese rast gelsin. İnşallah kaçmaz da. Yani geliyor bir şey mi? Isporos çıkar şimdi. Isporos. Isporos atalım hemen.
Çipraya bak çipraya.
Minnacık ya. Atalım da büyüsün de gelsin.
İki tane geliyor.
İyi maşallah.
Çupraya bak çupraya.
Evet, çifter çifter başladılar ve
Hadi bakalım on tane yap da Nerman ablanın şey çıksın.
yemek çıkartalım akşam yemeğini.
Akşam yemeği çıksın.
Şu büyüğü alalım ilk baş. Bu büyük güzelmiş çok ya. Bu mercan kupez diyorlar buna. Karışık gibi.
Evet.
Biraz büyükçe sığacak mı buradan? Hadi bakalım. <laughs> Sığdı, zorladık. Bunlar normal kupez.
Rastgele güzel. İnşallah böyle çifter çifter gelir.
İnşallah bakalım. Evet Mesut abi.
Çöp. Abi çöp çektik ya.
Neyse. Limitte limitte alınır. <laughs>
Ee, öyle mi? Herkes balık çeker, ben çöp çekerim.
Olsun, olur bazen öyle ya, ne yapacaksın?
Evet. Bir tazele.
Neyse bir dahaki sefere inşallah balık gelir.
Bir tazeleyeyim de atayım ama bayağı da ölü gibi geliyor dedim.
Vallahi doğrudur. Neyse bakalım, rast gelsin.
Sağ ol.
Abla hadi sıra sizde ya. Duymuyor hiç. Bu tarafa konuş.
Zar, zargana bitti.
Zargana mı bitti? Denizde zargana biter mi ya? Bitmez ya, siz tutarsınız.
<laughs> Gelmiyor.
Sultan ablayla Mehmet abi de olacaktı şimdi burada.
Ya.
Onlar olmayınca tutamıyorsunuz tabii.
Evet. Yine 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 geldi geldi birkaç tane.
Neyse bakalım. Heh. İyi hadi bakalım.
İyi.
Bak dibimizde hopluyorlar şurada. <laughs> Hmm.
Aa, onlar çok küçük.
Hadi bakalım rast gelsin, bekliyorum.
Hayır, hayırlısı. Sağ ol canım.
Hadi bakalım Sultan ablaya, Mehmet abiye de selam olsun buradan, Çetin abiye.
Evet. Evet, hepsine selamlar.
Hı hı. Evet, ekip çoğaldı.
Oo, bugün ailecek gelmiş herkes.
Hı hı.
Oraya atsana.
Geliyor baba, bak gelecek şimdi. Hadi.
Kaçırdım gitti.
Vallahi.
Baba benim yemini hazır oluyor tamam.
Eyvah. Kapatmayalım baba.
Havlu var. Gitsene.
Ee, ben yemini atacağım.
Ay ay. Arabada.
Duruyor bakalım da.
Ha, o zaman ben şimdi yemini atayım baba. Zargan çıkarsa ben de atayım.
Evet, çaktırmadan çektin ısparozunu.
Evet çektik ama biraz biraz ufak küçük geri salacağız.
Çıkartabilirsen atalım da. <laughs> Küçük. Hadi bakalım.
İnşallah küçüğü sal büyüğü al.
Hadi bakalım. Bekliyoruz, büyükleri de gelsin.
İnşallah.
Öldürmeden hemen gitsin suya.
O zaten şey takılmış biraz böyle. Heh.
Heh, ucundan. Hadi bakalım.
Tamam.
Büyüklerini bekliyoruz artık.
İnşallah.
Burada kalamarcı kızlar da var. Şimdi besliyor babası onları. Onlar da babasına kalamar tutacak değil mi? Hangisi daha çok tutuyor bunların?
Şu, şu daha çok tutuyor. Büyük bir ahtapot kaçırdı
Hangisi?
Ben.
zaten.
Öyle mi?
Tabii.
Hadi bakalım, bekliyoruz şimdi. Bir ahtapot olur, kalamar olur, tamam mı? Hadi bakalım. Çekeceğim ben size. Seslenin hemen, oldu mu? Rast gelsin.
Sağ olasın abi.
Evet abla, bekliyoruz.
Kaçırdım bir tane büyük.
Eyvah.
Maalesef.
Levrek yavruya saldırıyor.
Yavru balığa levrek saldırıyor.
Topun, ar he, topun arkasında bak kovalıyor hala.
Hı hı.
Of, şuraya bak.
Keşke orada benim topum olsaydı.
Canlatsak belki de bir şeyler.
Benim evet. Of.
Ne var orada?
Oo, fena saldırıyor.
Of. Baba. Levrek mi? Neyi saldırıyor?
Nasıl bak şey.
Baba tut oradan. Baba çok
Evet, levrek saldırısına maruz kalan küçük bir balık var. Bakalım kim kazanacak.
kesin levrek kazanır.
Of.
Parçaladı hayvanı ha.
Yazık ya. Bir de kalamar çıkıyormuş falan.
Of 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 of.
Hala atlıyor ya.
Kimin oltasında o balık?
Oltada değil abi.
Boşta mı?
Boşta boşta.
Tabii boşta.
Ben de birisi taktı. Senin attığın balık mı yoksa biraz önce abi?
Belki de olabilir.
Olabilir, ona saldırmış olabilir.
Ha, ısporoz attık ya.
Belki de ona saldırıyordur. Biraz şey yapmış da ya.
Evet.
Büyük mü Mehmet saldıran balık?
Çok büyük ya. Bayağı bir hoplatıyor yani suyu.
Ver sen bana.
Tamam.
Yok.
Ya başka balıktı?
Onda başka bir şey var Ayşe bence.
Ya başka balıktı?
Bence batırıyor. Var, balık var herhalde.
Başka bir şey, çek ondan.
Ha. Yok bir şey.
Yavaş.
Varsa da küçük o.
Sare ne demiştim sana?
Yeni yiyor.
Yok mu?
Yem yok mu? Var. Ya başka balık da bir şey yapıyor, tırtıklıyor.
Hadi bakalım bir dahaki sefere. İnşallah kaçırmayız.
İyi iyi sarpa bu.
Isparoz mu?
Isparoz.
Atma, büyük o.
Sarpa güzel ama.
Büyük bu. Kalsın. Şey olsun. Değişik bir balık olsun. Akşama. Yani bunu nasıl sokacağız şeyin içine?
Bir zargana kaldı eksik. Zarganayı da tamamladık. Menü tamam yani.
Evet. Hadi bakalım. Ha, düşme. Bu neymiş ya?
Bu İzmarit değil mi ya?
Her türlü İzmarit mi bu?
He.
Yok, İzmarit de değil.
İzmarit, İzmarit.
Yok değil abi ya. Bu kupes şeyi diyorlar. Mercan kupezi diyorlar. Bir şeyler diyorlar.
Allah Allah.
Değişik bir bak. Bir bakayım, bir daha bakayım da tam. Ama yok ya, İzmarit doğru diyorsun.
İzmarit ya.
İzmarit, İzmarit.
Dudağı büyük değil mi?
Ha?
Dudağı büyük mü?
Büyük büyük evet.
Tamam.
Uzak büyük.
İzmarit o.
Nerede? Heh, kaybettim. Kaybettim.
Ganimetleri.
Ay, ay. Her türlü balık geldi. İzmaritimiz de oldu. <laughs> Neriman ablaya gidecek balığı tuttuk galiba. Bağlayınca kaçıramıyorlar.
Benim de olmaz abi.
İki tane mi geliyor? İki tane.
Ne balığı Mehmet?
Ha?
Çipra mı bir tanesi?
Ha, şıpra. Isparoz.
Ne?
Bir tanesi şey.
Bunların ikisini de atalım. Çok küçükler. Değil, o da
Ya bu aile boyu bu.
İyi, güzel. Biraz daha.
Ne o?
Kupez, ya, mercan kupezi diyorlar ya, öyle bir balık bu ya. Biraz kırmızımsı ama şey değil, mercan değil. Evet, hadi geliyor abi, gördüm ben de.
Gördün mü? Ha.
Isparoz.
Var mı?
Şansın ısparozlardan gidiyor senin de bugün.
Evet. Ama bayağı ileride bir derin bir yer var sanki çukur gibi. Oraya düşerse orada alıyor.
Evet. Evet. Hadi bakalım, rast gelsin.
Sağ ol. Kolay gele.
Sağ olasın.
Bunu salayım mı?
Sal sal. Küçük birazcık. Yutmadıysa tabii.
Bakayım da bir ölmediyse salacağız ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Bugün Kadırga Koyu'ndayız. Geçen hafta da buraya gelmiştik. Güzel balıklar çıkmıştı. Babam da taze taze yemişti. Yanımızda misafirimiz var, Neriman abla. Örgüsünü aldı. <laughs> O balıktan anlamam diyor, örgüden anlarım diyor. Biz oltaları attık. Yan tarafta komşumuz Kadir abi ve eşi Fatma abla da var. Bir gidelim bakalım. Kadir abi dizmiş inci gibi oltaları. Kadir abi rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi balıkları atacağız. Sıra sıra tutacağız.
İnşallah. Hedef balık ne?
Hedef balık.
<laughs> Hadi bakalım. Fatma, Fatma abla ile ikisi bugün rekor kıracaklar.
Şansımıza.
Ben rekor bekliyorum onlardan.
Aynen.
Fatma abla ahtapotçu bizim. <laughs> Hadi bakalım.
Ha, inşallah. Ha, inşallah.
Ahtapot bekliyorum senden.
Rast, İnşallah rast gelsin.
İnşallah Fatma abla. Hadi bakalım, rast gelsin, görüşürüz.
Amin.
Hava çok güzel, kısa kolluyla duruyorum. Ee, denizde hafif bir dalga var ama geçeceğini düşünüyorum. Bakalım şansımıza ne gelecek. Ben genelde kupes tutan birisi olarak çok fazla alternatif tanımıyorum. Ne gelirse şansımıza ama. Hadi görüşürüz. Hadi baba. Rast gelsin.
Rast gelsin. Hayırlı balıklar olsun.
Tamam.
Haydi Mehmet, çek besmeleyi.
Geliyor
Kupes mi? Oo.
Oo maşallah.
Hemen kovaya.
Geldi bir tane balık
Büyüklüğe bak, büyüklüğe.
Gelsin kovaya.
elimde, annemlerim olsa elimde.
Oh maşallah.
Yakaladı aynen. Bereket olsun.
Buldum yerini.
Ha Kadir, elindeysin bakalım kupaya.
Hava güzel vallahi, kısa kolluyor.
Sen ağzını.
Aynen.
Oğlum ağzını.
Çek bari, çek çek. Oğlum babaannesi bu arada güzel oldu diyerekten.
Ya çekeceğim o zedelenmesin. Şimdi kovaya koyacağız.
Bir de çocuklar akşam evine dondurmuyor. Onu da meyve anneannem de aldı.
Oo, yeni de belli etti.
Nereden çektim? Ebru ablam var. İşte Yağız'da
Hadi Mehmet Bey ya, kır şu şeytanın bacağını.
Vallahi çok uzağa attık ya. Geliyor bir balık bakalım ama ne geliyor?
Oh kupes.
Kupes.
Oh iyi hadi maşallah gene.
Hala yüzüyor.
Hiç yoktan iyidir. Oh.
Allah üç etti baksana.
Oh kovayı doldurduk.
<laughs> Üç saniyede dolduk.
Bir tane daha aldım, hava doluyor.
Evet.
Ya balık yok bugün ya.
Hadi bakalım rastgele.
Evet. Saat beşi geçti. Fazlaca bir balık yok. Üç tane kupezle geri döneceğiz. Fatma ablaya bırakıyoruz burayı. Kadir abi ilerlere gitti. Oltayı taktı, kurtarmaya çalışıyor. Biz de yavaş yavaş yola çıkalım. Güneş yavaş yavaş alçaldı. Evet Ayhan amca. Sen kaçtın buraya kuytuya.
Valla kuytuya kaçtım. Karnım da doydu. Oh, değme keyfime.
Ama balık yok ya, ne yapacağız?
E ne abi, üç tane tuttun yine ya. Üç.
Aha, onlarla idare edeceğiz.
O, on kusur tane şey dünden var. Nerman'a doyurur onları ya.
Tamam bakalım hadi. Hadi bakalım.
Hadi oğlum.